Geçip giderken ömür, kara, kapkara sisler kapasa, zulüm sağanaklarla yağsa, zindana çeken çengel bakışlarla düşünceler prangalansa da susma. Susma kalbim, susma. Aşka yol alan ritimlerle, kır çiçeklerinin renkleriyle, yaşanası sevdalarla aşklanarak mutlulukları büyüt, mutlulukları büyüt çiçeklenen nefeslerle. Bileğine kelepçe, ayaklarına pranga, sesine zincir vurulsa da susma. Güneşe balçık, güneşe balçık, sevdaya zincir vurulmaz. Anlı ansız, gel git sevdala, anlı ansız, gel git sevda nöbetlerindeyim. Doğanın rahminde filizlenen, muştular bekleyen dönemlerdeyim. Gönüle dizgin vurulmaz. Aşksa yükün, aşksa yükün, sevda engel tanımaz. Kor alev var göğsümde, aşk zincir tutmuyor. Dikenler dolsa da düşlerine, susma. Susma kalbim, susma. Kazanım denen zafer dostsuz ziyandır. Yasla başını, yasla başını omzuma. Özüm özüne aksın. Sal yüreğini yüreğime, konuş benimle. Sözün özüme aksın. Çiçek çiçek, aşk dolsun özüme. Çünkü Öğrenmek Hayattır devam ediyor değerli arkadaşlar. Arada böyle bir şiir paylaşmak ruhumuzu dinlendiriyor, zihnimizi dinlendiriyor, hayata karşı böyle aslında direncimizi kazandırıyor. Öğrenmek deyince biz baştan beri söylüyoruz. Matematik, tarih, fizik, kimya değil. İnsan yaşamındaki her şey bir öğrenme. Her şey bir öğrenme ise duygularımızı, ruhumuzu, zihnimizi, bedenimizi geliştirecek ve hayatı anlamlı kılacak her şey bizim için bir öğrenme aracıdır diyoruz. Evet, biraz önce bahsettik bir önceki bölümde. Öğrenmenin önündeki en önemli engel ne dedik? Stres faktörü dedik. Peki neden stres? Çünkü stres salgılandığında düşünmenin önünde blokajlar oluşur ve öğrenmenin önündeki en önemli faktörü oluşturur. O zaman ne yapacağız stres olduğunda? Gevşeme teknikleri, rahatlama teknikleri öğrenmenin önünde oluşturacak bizdeki zihinsel engelleri, duygusal ve ruhsal engelleri aşmanın yollarını bulmak lazım. Ama stresin ana faktörünün aslında yine kendi içimizde algımıza bağlı olduğunu unutmamamız gerekiyor. Sadece içinde bulunduğumuz ruh halinden, duygu durumundan çıktığımızda o stres faktörünün yok olduğunu göreceksiniz. Eğer çıkamıyorsanız o stresi oluşturan ana faktör ne? Düşüncelerdir. O düşünce virüsü dediğimiz, yine biraz önce bahsettiğimiz kafaya taktığımız olaylar farkında olmadan virüs şeklinde girer bizde. Düşünce virüsü diyoruz biz buna ve stres dediğimiz öğrenmenin önündeki ana blokajı oluşturmaya başlar. Çünkü stres olduğu anda beyinde öğrenme tamamen engellenmeye başlar arkadaşlar. Bu durumda yapılması gereken iyi bir zaman ve stres yönetimi çalışması yapmak, gerektiğinde bir uzmandan mutlaka ve mutlaka destek aldığınızda onun yani engel olarak görmüş olduğunuz faktörleri çok rahatlıkla yok ettiğinizi göreceksiniz. Her şey denge üzerine kurulmuştur dedik. Dersler, sınavlar, arkadaşlar, ortam, notlar, aile. O zaman stresi oluşturan ana faktörleri bulup bunları paylaşacağız. Bunları ilerleyen süreçte bahsedeceğiz. Ve yine değerli arkadaşlar, öğrencilerde en çok gördüğümüz faktör cümlelerden biri. Öğretmenim, anne, baba sıkıldım. Ya bakıyorum daha çocuk 4 yaşında, 3 yaşında, 2 yaşında çocuklarım sıkıldım. Sıkılma dediğimiz aslında kavram yine tamamen kişiseldir. Yani bir insan nasıl sıkılır, neyi nasıl yapacağını bilmiyorsa, yöntem, yol, metodoloji bilmiyorsa, Alan bilgisiyle mücehhez değilse, yani bir iş yapacak ama onunla ilgili yeterli bilgi sahibi değilse otomatikman sıkılmalar başlar. Aslında yani son yıllarda en yaygın karşılaştığımız rahatsızlıklardan biri isteksizlik, iştahsızlık, memnuniyetsizlik, okula karşı, derse karşı o sıkılmalar, yani yaklaşımlar sıkılma oluşturuyor. Sıkılma neden oluşur? Yaptığı iş kişiye zevk vermiyorsa kişide sıkılmalar başlar. Peki niye? Bunun sebebi nedir? Aslında o kişi mutlu olmuyordur. Yaptığınız işte mutlu oluyorsanız sıkılma oluyor mu? Öğrenci dersin başına oturuyor. Kitabı eline aldı, okumaya başladı. Ya da derse başladı, okuyor. Bir dönem sonra bir bakıyorum öğrenci, uf sıkıldım ya öğretmenim, sıkıldım anne, sıkıldım baba demeye başlıyor. Niye zevk vermiyor? Ama dersten ya da kitaptan sıkılan öğrenci biraz sonra kalkıp televizyon, bilgisayarın başına geçtiğinde sıkılma var mı? Sıkılma bir anda yok oluyor. Ne oldu? Çünkü oradaki yaptığı iş ona zevk veriyor. Programın başında da bahsettiğimiz gibi öğrenmenin bize vermiş olduğu hazzı, mutluluğu, zevki alırsak kolay kolay sıkılmayız değerli arkadaşlar. Evet, sıkılmanın da yöntemleri var. Basit bir örnek vereceğim. Öğrencilerle yaptığım bir çalışma. Aslında sıkılma dediğimiz şey tamamen bir duygudur arkadaşlar. Nedir yani mesela sıkılma? Peki diyorum, sıkılma duyguysa ne yapacağız? Basit bir uygulama göstereceğim size ki normalde PDRC arkadaşların, psikolog arkadaşların, yine bu alanda çalışan arkadaşların yaptığı değişik teknikler var, değişik taktikler var ama çok basit bir teknik. Diyorum ki arkadaşım, dersin başına oturdun ya da kitap okuyorsun ya da bulunduğun ortamdasın, sıkıldın, öyle mi? Sadece bulunduğun ana bir yoğunlaş, sıkıntıyı hisset diyorum. Mümkünse bunu gözümüz kapalı yaptırıyoruz. Gözümüzün kapalı yapmamızın sebebi ise bulunduğumuz ana daha rahat yoğunlaşmak için. Evet diyorum, sıkıntıyı hisset. Hissettik. Sıkıntıyı bedeninde hissediyor musun? Ki zaten duygular hissedilir. Genellikle duyguların %90'ı da genelde bu bölgede. Yani göğüs kafesi, karın bölgesinde. Çünkü kalp duygu merkezidir. Bu bölgede hissettin. Peki diyorum, duyguyu artır. Şimdi kişi başlıyor, öğrenci, kişi derken öğrenciyi kastedeyim. En somut örneği. Ders çalışırken sıkıldı değil mi? Sıkıntıyı hisset diyorum, başlıyor sıkıntıyı hissetmeye. Sıkıntıyı nerede hissediyorsun? Hocam burada hissediyorum. Peki sıkıntı neye benziyor? Ya da o sıkıntıyı basit, çok uzatmak istemiyorum. Sıkıntıyı hisset ve artır. Öyle ki değerli arkadaşlar, sıkıntıyı hisseden arkadaşımız başlıyor terlemeye. Bunu çok gördüm ben.
Artırıyor. Hocam diyor kalbim duracak gibi çok sıkılmaya başladım. İyi diyorum, güzel. Hissetmeye başladıysan güzel. Sen biraz önce sadece etkisini fark ediyordun. Şimdi ise kendini hissetmeye başladın. Yüzleşeceksin. Yüzleşmeden bir sorun çözülmez. Sıkıntıyı büyüt diyorum içinde. Sıkıntıyı artır, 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 artır. Adeta saç tellerinin ucundan al da ayak parmaklarına kadar o sıkıntıyı hisset. Bütün bedenini kaplasın. Her yerini kaplasın o sıkıntı. Kaplasın, kaplasın, kaplasın. Hocam diyor çatlayacağım. Bırak çatla diyorum ki ben hiç görmedim şu ana kadar. Hocam öleceğim. Ben şu ana kadar hiç görmedim. Artır diyorum arkadaşlar, o sıkıntıyı artırın, büyütün, büyütün. Ne oluyor biliyor musunuz? Bir dönem sonra sıkıntı hani tabiri caizse puf diye balon gibi patlayıp gidiyor. Ya da şişiriyorsunuz, şişiriyorsunuz, bir anda etki gücü yok olup bir anda yok olup gidiyor. Çünkü burada ne yaptık biz? Sıkıntıyla yüzleştik. Hiç bu durumda ders çalışırken, kitap okurken ki yaşadığımız sıkıntı bizi öldürmez. O yüzden bu tekniği kullandığınızda faydasını göreceksiniz. Bu sıkıntıyı atmaya yönelik basit bir teknik ama yine tabii ilerleyen programlarda farklı taktikleri konuşacağız sizlerle. Ve peki neden sıkılma var? Neden mazeret üretme var? Neden işte efendim ön yargılar var? Neden kafaya takma var? Bunun aslında ana nedenlerden bir tanesi ise değerli arkadaşlar, okumayı sevmemek. Son dönemde en çok konuştuğumuz, sosyal medya hesaplarında da yaptığımız söyleşilerde, televizyon programlarında en çok konuştuğumuz konulardan bir tanesi bu. Okumayı sevmeme. Aslında ben şöyle söylüyorum, okumayı sevmeme diye bir kavram yok. Kişi doğru kitapla karşılaşmamış. Kişiye zevk veren, kişiye haz veren, o kişiyi mutlu eden, okurken keyif alan kitaplarla karşılaştığında okumayı sevmeme diye bir durum yok arkadaşlar. Kitabı yani biz seçerken diyoruz ki anne babalara şunu söylüyorum ben. Hocam çocuk kitap okumuyor. Bırak onu diyorum. Yani önce sen kendine bir bak. Kendin okuyor musun? Kendin oku, ondan sonra söyle. Bu bizim klasik cümlemiz. Başka, kitap seçerken lütfen bırakın çocuk seçsin. Hocam diyor gidiyor diyor işte fantazi kitaplar okuyor. Başka diyor işte diyor fantastik kitaplar okuyor. Başka işte bilim kurgumsu kitaplar okuyor. Başka diyor işte böyle hayali kitaplar okuyor. Başka işte macera kitapları. Bırak okusun arkadaşım. Bizim zamanımızda Texas vardı, Tomix vardı, Zagor vardı. Bizim anne babalarımız ya da işte büyüklerimiz başka kitap mı bulamadı diye bize kızarlardı. Ama biz de öyle başladık. Bırak Harry Potter okusun, bırak Yüzüklerin Efendisi okusun. Ha, tavsiye etmem ayrı bir şey. Ama okusun. Çocuğa o okuma alışkanlığı, ben ona amiyane tabirle diyorum ki okuma virüsü, bırak bulaşsın.
Onlarla başlasın. O çocuk okumanın hazzını yaşasın. İlgi alanlarına göre yönlendirin. Çocuğa bakın, ilgi alanı ne? İlgi alanı neyse orada yönlendirin. Bilim kitapları mı diyor ya da fantazi mi diyor? Bırak yönlensin. Ve yine bir diğer karşılaştığımız nokta, ebeveyn doğru örnek olacak dediğimiz gibi öğrencinin yaşına, ilgi alanına göre, eğitim durumuna göre kitap seçildiğinde o kişi yönlenecektir. Israrla siz çocuğa tutup da Tolstoy, Dostoyevski, Balzac işte bunları okutmaya kalkarsanız zorlanabilir. Ama onların seviyesine göre düzenlenmiş kitapları seçin. Bırakın çocuk illaki Tom Sawyer okuması gerekmiyor. İllaki 80 günde devre alemi okuması gerekmiyor. Arkadaşlar son dönemde çok güzel fantezi tarzı, mizahi tarzı kitaplar çıktı. Çok güzel. Levent serisini okusun, çocuk kahkahalarla okusun. Ve ilerleyen süreçte size çocuk kitapları da tavsiye edeceğiz değerli arkadaşlar. O yüzden yaşlarına, ilgi alanlarına uygun kitaplar seçmelerini özellikle tavsiye ediyoruz. Ve şunu unutmayın. Benim çocuğum şu kadar okudu, benim çocuğum bu kadar okudu. Arkadaşlar ne kadar okuduğu değil, ne amaçla okuduğu, ne anladığı, okuduğu bilgiyi yorumlama kabiliyeti ve becerisi nasıl, buna bakın. Yeni nesil sorular, öğrencilerin karşısına çıkan sorular. Aslında son 2 haftadır ben yeni nesil sorular üzerine çalışıyorum. Yeni nesil sorular işliyorum ve ileride sadece yeni nesil sorularla ilgili konuşacağız. Ve yeni nesil sorulara baktığımızda arkadaşlar daha önce kullandığım bir cümleyi kullanıyorum. Öğrencilerin en çok dert yandığı sorular neydi? Paragraf sorularıydı değil mi? Paragraf soruları bütün eğitimciler ısrarla şunu söyler. Der ki arkadaşlar paragraf soruları yanıtlanması en kolay sorulardır. Çok fazla uğraşmanıza gerek yok. Ve yeni nesil sorular paragraf sorularından daha kolay. Eğer bir öğrencinin okuma, yorumlama kabiliyeti geliştiyse paragraf sorularını çok daha kolaylıkla çözdüğünü görüyoruz arkadaşlar. O yüzden aslında yeni nesil sorularda tamamen okuma tabanlı, okuma becerilerini geliştirmeye yönelik sorulardır diyoruz. <coughs> Biraz tabii hızlı konuşunca olacak. Yeni nesil soruları çözmesi için de öğrencilerin değerli arkadaşlar okuma becerilerini kazanması gerekiyor. Bunlar kısaca okumayı sevmeme dediğimiz gibi aslında doğru kitapla karşılaşmamış olması, okumayı sevdirecek belli teknikler, öğrencinin seviyesine, ilgi alanına göre kitaplar seçilmesi gerekiyor. Bu. Bir diğer konu, bize gelen sorulara göre de gidiyoruz. Daha önce oluşturduğumuz yine konular var. Arkadaşlar, öğrencilerde gördüğümüz, sadece öğrenciler mi? Yetişkinlerde gördüğümüz. Kitabı alıyor kişi. Kitabı aldıktan sonra Biraz okuyor ya da ders çalışıyor. Anne, başım ağrıdı. Yani kitap başımı ağrıtıyor. Peki diyorum bırak kızım ya da oğlum diyorsunuz. Kitabı bıraktığı anda biraz sonra bakıyorsunuz ki öğrencide baş ağrısı kalmamış. Peki ne oldu diyoruz burada biz? Baş ağrım gitti. Peki biraz önce başın ağrırken şimdi baş ağrısı niye yok oldu? Arkadaşlar kitap okumak baş ağrıtmaz. Burada bir özel bilgi. Sağlıkçıların hepsi bilir bunu. Baş ağrılarının %90'ı psikolojik tabanlıdır diyor bu alanda ağrı üzerine çalışanlar. Yine kişisel gelişim formatlarında, psikolojide, psikoterapide kullanılan bazı teknikler var. Sadece düşünce teknikleri var. Düşünce teknikleriyle baş ağrılarının %70-80'i yok olduğu defalarca kanıtlandı. Aslında eğer fizyolojik bir rahatsızlık yoksa bu ayrıntıya dikkat etmek lazım. Migrendir, sinüzittir ya da fizyolojik bir rahatsızlık yoksa baş ağrılarının %90'ının temeli psikolojiktir. Ders baş ağrıtmaz. Hocam diyor beynim durdu. Bunu daha önce bahsettik. Beyin durmaz. Baş ağrısı aslında psikolojiktir. Yapılacak şey nedir? Yaptığınız işten zevk almaya başlarsanız, biraz önce bahsettiğimiz okumayı sevmeme dedik ya, severek yapmaya başlarsanız baş ağrısının otomatikman yok olduğunu göreceksiniz değerli arkadaşlar. Baş ağrısını yok etmek için ise sadece o anda yaptığınız işten bir an kalkın, uzaklaşın, biraz hareket edin, biraz sıvı alın, su tüketin, sizi rahatlatacaktır. Derin nefes molaları verebilirsiniz. Bunlar rahatlatacaktır. Öğrenmenin önündeki engellerden de düşünme engelleri, baş ağrısı ya da yoğunlaşma sorunlarında hareket, basit hareketler, egzersizler, su içme ve vücudu sıkıp gevşetme, aşamalı gevşeme rahatlamaları dediğimiz ya da aşamalı gevşeme çalışmalarıyla rahatladığınızı yine fark edeceksiniz. Yine öğrencilerde gördüğünüz bir diğer faktör. Kitap okurken ya da ders çalışırken bir dönem sonra göz ağrıları başlar. Göz yorulmaları, göz batmaları, uyku gelmeleri, bunlar da arkadaşlar eğer kişide yine fizyolojik olarak o gün uykusunu aldıysa, yine bedensel olarak bir rahatsızlık yoksa bunların büyük bir çoğunluğu psikolojik tabanlıdır. Fakat göz ağrısı dediğimiz arkadaşlar göz ağrımaz. Ağrıyan yer aslında gözümüzün etrafındaki göz kaslarıdır. Okuma gözle beyin arasındaki bir diyalogtur. O göz etrafındaki yorulan kaslar bu defa ne yapar? Göz ağrısı oluşturmaya başlar. Bunun için belli teknik ve taktikler var.
Bunda en güzel yöntem hızlı ve etkin okuma tekniklerinde ısrarla yapmış olduğumuz göz çalışmaları var. Bunları yaptığında rahatlar. Mesela size birkaç basit göz ağrıları, göz yorulmalarında kullanacağınız teknik vereceğim. Mesela bunlardan biri şu değerli arkadaşlar. Dik olarak durduktan sonra mümkünse tam karşıya bakın. Tam karşıya baktıktan sonra mesela diyelim evdesiniz. Karşıya doğru bakın. Olayı şöyle yapayım ben. Mesela benim şu sağ ve sol ekranın üstlerini odadaki duvar gibi düşünün. Duvarın üst köşeleri. Şimdi gözümü görmeniz için duruyorum. Kameraman arkadaş biraz yaklaştırabilir burada. Şimdi arkadaşlar oturduk, dik durduk. Dik durduktan sonra mümkünse bu. Duvarın üst, sağ üst ve sol üst köşesi, sağ alt, sol alt köşesi ve orta bölgelerde düşünebilirsiniz. Evet. Şimdi düz durduktan sonra duvarın sol üst köşesine bakın. Sonra sağ üst köşesi, sol ve sağ. Gözümüzle şu şekilde arkadaşlar, sanki işimiz gücümüz yok, bir görme oyunu oynuyormuş gibi. Bunu kademeli olarak artırın. Sol, sağ. Sonra sol alt, sağ alt. Yani karşı duvarın üst köşesini 1, 2, 6, 3, 4 yapabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Bu çalışmayı her gün 3'er dakikalık ya da 2'şer 3'er dakikalık periyotlarla 2-3 defa yaptığınızda şunu net söyleyebilirim. Gözlerinizdeki rahatlamayı fark edeceksiniz. Onu ben biraz daha detaylandıracağım. Lütfen şu an izleyen arkadaşların göz kaslarını geliştirmek için yaptığımız onlarca çalışmadan birisi ama en temel çalışma. Durduk. Karşı duvara bakıyoruz. Sol üst köşeyi 1, sağ üst köşe 2. 1, 2. 1, 2, 3, 4. Sol ve sağ alt köşe. Bunu yaptık. 1, 2, 3, 4. Sonra 1, 2, 4, 3 yani kare şeklinde evimizin duvarlarında kare oluşturuyoruz. Sonra sol üste baktık. Sol alt, sağ alt, sol üst. Yani ters kare. Bunu yaptığınızda çok daha rahat edecek. Yalnız bunu yaparken şuna dikkat edeceksiniz. Ben devam ediyorum. Dikkat ettiyseniz arkadaşlar konuşma hızımda hiçbir değişme yok. Ama göz hareketlerim ne yapıyor? Sistematik olarak artıyor. Yani göz kaslarını geliştireceğiz. Sol üst, sağ üst 1, 2, 1, 2, 3, 4 bunu yaptık. Daha sonra kare, ters kare. Bunu yapabilirsiniz. Faydayı göreceksiniz. Bir diğer nokta. Ellerimizi şu şekilde görme alanımızın içerisine gelecek şekilde ben evet tam ekranı kaplayacak şekilde duruyorum. Tamam. Ellerimizi çok fazla açmadan değerli arkadaşlar. Mesela gözüm, başımız dik duracak. Sağ parmağımızı gördük. Şu şekilde. Sonra sol parmak, sağ parmak, sol parmak. Göz hizasına tutacağız bu parmaklarımızı ama bunu yaparken şu yok.
Ya da şu da yok. Yok, zorlamıyoruz. Doğal olarak bakıyoruz. Sanki rahat, işimiz gücümüz yok, görme oynuyoruz. Baktık, sonra buraya. Bunu biraz daha detaylandırabilirsiniz. Hatta buraya getireyim ama kafayı çevirmeyeceksiniz. Sanki parmak buradaymış gibi biraz hafiften zorlayın göz kaslarını ama fazla değil. Sonra sol tarafa doğru, sağa doğru, sola doğru. Bunu biraz yapın. Yaptıktan sonra bekleyin. Ellerinizi şu şekilde ovarıp gözlerinizi kapatırsanız, biraz beklerseniz rahatlatacaktır. Bizim sosyal medya hesaplarında da var. Göz masajı dediğimiz çalışma uzun bir teknik. İlerleyen programlarda bahsedebiliriz. Bu gözlerinizi rahatlatacaktır. Sonra tekrar parmağımızı şu şekilde tutup ve hızlı bir şekilde, bu defa hızlı hareketlerle yapabilirsiniz. Ne oldu? 1, duvar. 2, yanlar. 3, parmağımızı bu şekilde çalışma yaptık. Bir diğer çalışma değerli arkadaşlar. Parmağımızı şu şekilde tuttuktan sonra yandan göstereyim mesela. Evet, şu şekilde parmağımıza baktık. Parmak ucuna baktık. Parmağı net olarak gördükten sonra duvarın sol üst köşesine bakacağız. Tekrar parmağa bak. Sonra sağ üst köşesine bakın. Tekrar parmağa bak. Yani göz şu şekilde V hareketleri yapmaya başlasın. Bunların amacı ne? O duvardaki yapmış olduğumuz 1, 2, 4'teki amaç göz kaslarının esnetilmesi, rahatlama. Şu şekilde yaptığımız çalışma yine göz kasları ve görme çabukluğu. Bu parmağa bak, yukarı çapraza bak, tekrar parmağı yukarı çapraz. Bu da göz hareketlerinin geliştirilmesi ve aynı zamanda görme çabukluğunu geliştirme, o bilgisayardaki ya da kameradaki zoom gibi düşünün arkadaşlar. Kısa odaklanmayı sağlıyor ve ani refleksleri geliştirir. Bu da yine yapacağımız çalışmalardan biri. Bir diğer çalışmamız, mesela dik durduktan sonra gözümüzle büyük bir daire oluşturuyorsunuz değerli arkadaşlar. Kocaman bir daire. Gözle zaten tam bir daire oluşturmak imkansızdır. Ama en azından gözümüzü şu şekilde soldan sağa doğru alabildiğine geniş daire. Ama bunu yaparken kafayı sallamak yok arkadaşlar. Geniş daire, sonra sağdan sola doğru geniş daire. Bunu günde 2-3 defa yaptığınızda 2 ya da 3 hafta devam edin. Göz sağlığınızda, okuma kalitenizde, kitap okurken, ders çalışırken göz yorulması, göz sulanması, göz batması faktörlerinin yine bir antiparantez, eğer ki fizyolojik bir rahatsızlık yoksa buradaki rahatsızlıkların ciddi oranda azaldığını göreceksiniz ki bu artık bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Başka çalışmalar var arkadaşlar. Biz hızlı okuma eğitimlerinde bunları biraz daha detaylı işliyoruz. Ama orada tabii bir sistem veriliyor. İlerleyen programlarda yine bunlardan da değinmeye çalışacağız. Bu göz çalışmalarını tavsiye ediyoruz. Yine Göz kaslarının geliştirilmesi, görme çabukluğunun geliştirilmesi, yatay ve dikey aktif görmenin geliştirilmesi ilgili farklı teknikler var. Yine sosyal medyadan da ya da internet üzerinden ulaşabilirsiniz. Bunları kullanırsanız faydasını göreceksiniz. Evet, baş ağrısı, göz ağrısı, göz yorulması bunlar en çok yaşadığımız sorunlardan bir tanesi değerli arkadaşlar. Burada bir de şuna dikkat etmek lazım. Diyor ki bazı velilerimiz, hocam diyor ya da öğrenciler, ben diyor yatarken kitap okuyorum ya da hatta cümleyi ben baştan alıyorum. Hocam diyor kitap okurken uykum geliyor. Onlara ilk sorduğum soru şu. Yatarken mi kitap okuyorsun? Evet hocam diyor. Gayet doğal. Niye? Beynine şunu kodluyorsun. Ben diyorsun yatmadan önce kitap okuma alışkanlığını kazandım. Güzel, harika bir şey. Ama yatağa uzandın, yattın. Beynin uyku merkezi nerede? Burada. Kitabı eline aldın ve pozisyon bu. Doğru mu? Okumaya başladın. Peki beynin uyku merkezi nerede değerli arkadaşlar? Bu arka kısımda. Ve buradan uyarı geliyor. Uyku moduna girdin, dikkat et. Uyu, uyu, uyu uyarıları gelmeye başladı. Bir defa gözler gidiyor. Bir bakıyorsunuz ki kitap döşünüze düşmüş ve o anda uyku moduna girmişsiniz. Peki bilinçaltı ne olarak gördü arkadaşlar? Yatarken kitap okunuyor ve dolayısıyla kitap okurken ne oluyor? Uyku geliyor. Doğru mu? Normal zamanda kitabı eline aldığında beyin gösteriyor. Uyu. Niye? Yatmadan önce uyuyorduk ya. Hocam diyor ya, hep diyor kitap alınca uykum geliyor. Ben de şunu söylüyorum. Yatarken kitap okuyun ama yatakta değil. Masada okuyun. Masada okuduğunuzda o uyku faktörlerinin büyük oranda aşıldığını göreceksiniz değerli arkadaşlar. <clears throat> O yüzden kitap okumak her zaman, her yerde, her şartta. Hatta burada bunu <laughs> paylaşmak ne kadar doğru olur ama bizim bir arkadaşın evine misafirliğe gittiğimde dedim ki ya bir tuvalet nerede? Tuvalete girdim, bir baktım, aha karşıda raf kitaplar var. Tabii hoşuma gitti ve tuhafıma gitti. Çıkışta şunu söyledim. Arkadaşlar dedim ya tuvalete mi girdim, kitaplığa mı girdim, ben şaşırdım. Hocam dedi burada boş boş oturmayalım, 2 sayfa kitap okuyalım. İlginçti. Doğruluğu yanlışı tartışılır değerli arkadaşlar. Bu da mesela bir alternatiftir. Her zaman, her yerde, her şartta kitap okumayı alışkanlık haline getirmemiz gerekiyor değerli arkadaşlarımız. Evet, baş ağrısı, göz ağrısı, göz yorulması arkadaşlar, bunlar karşılaştığımız sorunlar. Arkadaşlar, öğrenmek hayattır devam ediyor ama şu anda Bir canlı yayın olacağı için BBN Türk Televizyonu bir haber kanalı ve şu anda Cumhurbaşkanımız Kocaeli'nde bir kongrede konuşmaya başlayacak. Onun için o yayına bağlanıyoruz. Şu anda yayınımıza ara veriyoruz. Daha sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Unutmuyoruz. Öğrenmek hayattır diyoruz. Güzelliklerle.